Püskül, sosyal hiyerarşi merdivenlerini tırmanmaya başladın. Seni orduya benim aldığımı fark etmişsindir. Seni bir terzi yapıp, sana kraliçenin hizmetçilerine katılmayı teklif etmek biraz garip olurdu. Bugünlerde soylu elfler hanımları bile kılıcı iğne ve ipliğe tercih ediyorlar. Bugün geleneksel erkek unvanlarının güzel kadınlara verilmesinin sebebi de bu. Değerlerinden bahsetmişken, kalbinin istediği şeyin askeri kahramanlık olduğundan hiç şüphem yok. Sonraki adımlar zaman alacak. Sabırlı ol ve her gün görevlerimizi tamamla. Böylece harika şeyler başarabilirsin. Şimdi hane koruyuculuğunu konuşalım. Bir bağlılık yemini edebilir. Bir hane adına başarılara imza atabilir ve otoritesini artırabilirsin. Seçtiğin hane sana cevap verecektir. Onun koruyuculuğuna layık olduğunu kanıtlarsan onu kazanacaksın. Bu, o haneden çok nadir eşyaları satın alabilmeni sağlayacak. Daha fazlasını öğrenmek için her hanenin levazım memuru ile konuş. Aynı zamanda bağlılık yeminini de orada edebilirsin. Yemin etmek için ayrıca o hanenin başıyla doğrudan da konuşabilirsin. Tıpkı ben de Desir hanesinin lideri gibi. Püskül. Sorunlarımızdan birini paylaşmak isteriz. Şu anda İrene'deki çeşitli hanelerden temsilcilerimiz var. Onlar arasında herhangi bir rekabet çekişmeye yol açıyor ve bu da çatışma çıkarıyor. Vatandaşlarımızın birbirlerini ilkel silahlarıyla parçalamaya çalıştığını görmek bizi üzüyor. Düellolar hakkında konuşuyoruz. Öyle soyluların sihirli düelloları da değil, eskrim. Muhtemelen başka ırklar tarafından icat edilmiş ve gençler arasında oldukça popüler. Onları yasaklayan hükümlerimize rağmen düellolar durmak bilmiyor. Ne yazık ki birçok elfler bu alandaki başarılarıyla övünmeyi seviyor. Birkaç düellocuya ders vermeni istiyoruz. Hiçbir şey bilmediklerini kanıtla.
Demek kral öyle herkesi saraya alıyor. Olağanüstü. Pekala.
İyi. Davranış dersine ihtiyacın var.
Haklıydın, küstahlığımı bağışlayın.
Üstüne şarap mı döktün yoksa? Meydan okumam seni korkuttu mu yoksa?
Sözlerinin hesabını vereceksin.
Kılıç karar versin.
Seninle bu şekilde konuşmamalıydım.
İşte.
Kafir sen misin? Korkunç sevgililer olduğu doğru mu?
Ne söyledin sen? Memnuniyet talep ediyorum.
Kılıç kara versin. Harika dövüş, lütfen özrümü kabul et.
Çok iyi püskül, umarım kana susamaları şimdilik dinmiştir.
Büyük balodaki hane koruyuculuğu hakkında tekrar bilgi edinmek istiyorum.
Bir bağlılık yemini edebilir, bir hane adına başarılara imza atabilir ve otoritesini artırabilirsin. Seçtiğin hane sana cevap verecektir. Onun koruyuculuğuna layık olduğunu kanıtlarsan onu kazanacaksın. Bu, haneden çok nadir eşyaları satın alabilmeni sağlayacak. Daha fazlasını öğrenmek için her hanenin levazım memuru ile konuş. Aynı zamanda bağlılık yeminini de orada edebilirsin. Yemin etmek için ayrıca o hanenin başıyla doğrudan da konuşabilirsin. Tıpkı ben de Desir hanesinin lideri gibi.
Dedesir hanesi koruyuculuğu hakkında daha fazla bilgi almak istiyorum.
Farklı bir seçim yapmanı beklemek garip olurdu. En eski hanelerden biri olan de Desir hanesi, kralın annesi Maruk de Desir'in kendisini kraliçe ilan etmesini sağlayan Irene'deki son kraliyet hanesiyle ilişkiliydi. Bu diğer hanelerin büyük baloda küstahça iktidara geçecek haneyi seçmeye karar verdikleri zamandı. De Desir hanesi birçok defa kazandı. Şu anki başarımızı oğlum Prens Dakkar'a bağlıyoruz. O, elfler arasında kara büyüyü tekrar popüler hale getirdi ve mecliste yasağını kaldırdı. O balodan sonra bazı istenmeyen olaylar vuku buldu. De Duşar hanesi, büyük oyunun kurallarını çiğnedi. Onları cezasız bırakamazdım. Sonuçları biliyorsun. Koruyuculuğumuzu kazan, bu sayede çok sayıda ödül kazanacaksın. Öncelikle, hanemizin renklerinde güzel kıyafetler.
Hanemizin hizmetkarları, acımasız yarasalardır. Onlardan birini yaverin olarak alabilirsin. Bizimle dostane bir ilişki kurarsan Lee de Desir sana katılacak. O, oğlumun hizmetlisi, olağanüstü bir kara büyücü. Bir kral olarak kader esanslarının tedariklerini kontrol edebiliyorum. Hanemize olan sadakatinden dolayı onları seninle paylaşmaktan mutluluk duyarız.
Dedesir hanesi koruyuculuğunu kabul etmek istiyorum.
Tebrik ederim.